Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Deniz ben, kahvem, kitaplarım ve ben buradayız. Bu haftaki videomda yaptığım kitap alışverişlerinden bahsetmek istiyorum size. 11 tane kitabı daha kütüphaneme katmış bulunmaktayım. Yeni ufuklar, yeni dünyalara pencere açıyorum. Yavaştan yavaşa. Kitaplara geçmeden önce bu video çekmek olayı ne kadar zor. Kitap anlatmak o kadar zor değil ama video çekmek çok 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 zor. Bir yana baktım yüzüm gözükmüyor, bir yere baktım saçım gözükmüyor, bir yere baktım ses çıkmıyor. Çok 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 zorlandığımı belirtmek istiyorum size. Ve hemen kitaplarıma dönüyorum. Gabriel Garcia Marquez, Kırmızı Pazartesi. Ben bu yazarımızla ilk defa tanışıyorum. İlk defa bu yazarımızın dünyasına gireceğim. Çok da merak ediyorum. Çok övülen Nobel ödüllü bir yazarımız. Kırmızı Pazartesi işleneceği herkesin bildiği ancak engel olmak için kimsenin bir şey yapmadığı bir cinayet öyküsüdür. Hem Kolombiya'da hem de dünyanın dört bir yanındaki pek çok ülkede sarsıcı etkileri olmuş bir roman. Kırmızı Pazartesi yalnızca bir cinayetin arka planı değil, bir halkın ortak davranış biçimlerinin portresini çiziyor. Böylece sonuna dek ilgiyle okuyacağınız bu kısa ve ölümsüz bir roman, toplumsal ruh çözümlemesi niteliği kazanmış oluyor. Sanki böyle bir film tadında okuyacağım bir kitap olduğunu düşünüyorum Kırmızı Pazartesi'nin. Kağıt Ev. Her yerde, her yerde, her yerde gördüm. Mutlaka siz de görmüşsünüzdür. En sonunda aldım ve kitabın arkasındaki yazıya bayıldım. Daha içeriğini okumadan. Kitaplara, okumaya ve aşka dair bir kitap. Kalın ciltler arasında saklanacak bir mücevher gibi. Bir kitap koleksiyoncusunun hayatından bahsediyormuş burada. Ben de bir kitap kurdu olduğum için kitabı çok beğendim. Kitabın insan hayatını nasıl değiştireceğini bahsediyormuş. Ben de çok merak ediyorum bu kitap benim hayatımı nasıl değiştirecek. Ölü Ozanlar Derneği. Birçok kez filmini seyretmeyi denemiş olmama rağmen bir türlü sonunu getiremedim. En son Ankara Açık Hava Sineması'na geldi. Dedim ki burada bari seyredeyim. O da olmadı. Dedim ki Deniz, senin için bu bir işaret. Sen ilk önce bu kitabı oku, sonra filmini seyredersin. Filmin 40 dakikasını falan seyrettim aslında. Bu öğretmenin çocukların hayatını nasıl değiştirdiğini, nasıl değiştireceğini çok merak ediyorum. Öğretmenin çocukların hayatındaki etkisini merak ediyorum. O süreci nasıl işlediğini çok merak ediyorum. Onun için kitabı da bir solukta okuyacağımı düşünüyorum. Tavan Arasındaki Buda. Japonya'dan San Francisco'ya gelen, gemilere binip gelen gelinlerin hayat hikayesinden bahsediyor. Onlar yabancı topraklarda dükkan, bağ bahçe sahibi, kocalarıyla kuracakları ferah yaşamın hayaline kapıldılar. Çünkü onların bunun sözü verilmişti. Kocalarını ilk gördükleri anı şok mu geçirecekler, çok mu beğenecekler? O noktayı çok merak ediyorum. Gemiden indikleri son hali, gemiden indik kocalarıyla tanıştıktan sonraki süreci çok merak ediyorum. Tavan Arasındaki Buda. Bir Delinin Hatıra Defteri, Nikolay Gogol. Ben bu yazarımızla da ilk defa tanışıyorum. Evet, Bir Delinin Hatıra Defteri'nin oyununu biliyorum. Erdal Beşikçioğlu'nun oyununa gitmeyi çok istedim ama bir türlü bilet bulup gitmek nasip olmadı. Dedim ki demek ki ilk önce kitabını okumam gerekiyormuş. Kitabını okuyup yorumluyor olacağım. Çok merak ettiğim kitaplar arasında. Kendine Ait Bir Oda. Waffle'ın bir kitabı.
Edebiyat dünyasının feminist makalesi olarak adlandırılan Kendine Ait Bir Oda, kadın harekatının elinden düşürmediği önemli kitaplardan biri olmayı başarıyor. Erkeklerin kadınlara uyguladığı baskının ve her zaman süregelen eşitlik tartışmasının cevabını tarihten alıntılar yaparak yanıtlıyor. Ben de her zaman eşitlik olması gerektiğini düşünen bir insanım. Bunun için bu kitabı çok merak ediyorum. Kitabı okuduktan sonra da yorumluyor olacağım. Bir solukta okuyacağımı düşündüğüm kitaplar arasında aslında bu da. Bu zamana kadar okuduğum kitaplar ve yazarlarla daha önce hiç okumadım. Çok merak ettiğim yazarlar ama bir türlü kısmet olup da okuyamadım. Bundan sonraki anlatacağım yazarları da aslında okumadım. Geç mi kalındı? Belki geç kalındı ama keşke demiyorum gene de. Buradan başlamam gerekiyormuş. Hayatımın bu noktasından sonraki süreçte beni etkilemesi gerekiyormuş ki şimdi okuyabiliyorum. John Steinbeck hariç. John Steinbeck'le daha önce tanışmıştım. Daha önce onun dünyasına girmiştim aslında. Fareler ve İnsanlarını okumuştum daha önce ve Gazap Üzümlerini okumuştum. İnci ile de tekrardan John Steinbeck'in hayatına gireceğim. Muhteşem bir yazar zaten. Anlatmaya gerek bile duymuyoruz. Franz Kafka. Ya geçmeden önce kitaplarla ilgili bazı şeyler söylemek istiyorum. Ben önceden kitaplarımın üzerine böyle kalemlerle çizer, renkli kalemlerle yazar, yanlarına not alırdım. Ama sonra dedim ya ben bir kütüphane kurmak istiyorum. Bu kütüphane için kitaplarıma zarar vermemem gerektiğini düşündüm. Onun için de şöyle yanımda sürekli bir kitabım ve bir ajandam şeklinde geziyorum. Çantam gerçekten birkaç kitapla dolu. Hep öyle geziyorum ve çok ağır bir çantayla geziyorum. Kitapların üzerine not almaktansa yanımda götürdüğüm ajandaya not alıyorum. İşte hangi kitaba başladım? Milena'ya Mektuplara başladım. Hemen tarihini düşüyorum. İşte ismimi yazıyorum. Bir gülücük koyuyorum. Kendime ait bir simge koyuyorum. Sonra hangi kitabın hangi paragrafını beğendim? Hemen diyorum ki şu sayfada şu noktayı beğendim. Hemen o bölümü alıp yazıyorum. Sonrasında kitabı açıp okuyup okumak çok kolay olmuyor ama hemen ajanda sürekli yanımda olduğu için ajandamı açıyorum. Hemen okuyorum. Hayatımı etkilemesini sağlıyorum. Çünkü bu ajandaları taşımak daha kolay kitabı taşımaktansa sürekli böyle yürüyen kitap halinde geziyorum. Onun için size de çok tavsiye ederim. Küçük bir ajanda olur, büyük bir ajanda olur. Yanınızda taşıyabileceğiniz bir ajandanız mutlaka olsun kitabınızla birlikte. Hani kitapları karalamaktansa ya da kitapların yanına not almaktansa açıp açıp okuyabileceğiniz bir ajandanız olmasını tavsiye ederim. Diyerekten Franz Kafka'ya geçiyorum. Ben Franz Kafka'yı da okumadım. Evet, hayatını araştırdım. Gerçekten çok hüzünlü bir hayatı da olmuş ama kitaplarını okumadım. İnşallah okuyup fikirlerimi paylaşıyor olacağım. 1883 yılında Prag'da doğmuş bir yazarımız. Hermann ve Julia'nın 6. çocuğu olarak dünyaya gelmiş. 20. yüzyılın modern Alman edebiyatının öncülerinden sayılıyor. Yaşadığı süre boyunca da çok ünlenememiş bir yazarımız. Hatta hayatının dönüm noktası olan en yakın arkadaşı Max Brod'a diyor ki ben öldükten sonra bu eserlerimi yak. Ama Max Brod bunun tam tersini yapıyor ve eserlerini yayınlamaya başlıyor. Öldükten sonra ünlenen yazarlar kervanına Franz Kafka ekleniyor. Yahudi olan Kafka iki erkek kardeşini küçük yaşlarda kaybediyor. Üç kız kardeşini de Nazi soykırımı sırasında kaybediyor.
Tüm dünyaca sevilen yazar kötü bir çocukluk dönemi geçiriyor. Özellikle babasıyla olan ilişkilerini nefret olarak adlandırılıyor. Ve eserlerinde de bu tutumla, yani babasıyla olan ilişkisine yer veriyor genelde. Hemen hemen tüm eserlerinde de bunu gözüküyormuş. Hukuk öğrencisi, hukuk okuyor ve ceza hukukunda kendini geliştiren bir yazar. Dedim, az önce söyledim ya, Max Brod hayatını değiştiren, edebiyatla tanıştıran ve edebiyat dünyasıyla tanıştıran kişi, edebiyatı sevdiren kişi Max Brod olarak gözüküyor Franz Kafka'ya. Franz Kafka birkaç tane kız arkadaşı oluyor. Milena da onlardan bir tanesi. Uzun süre boyunca Milena ile mektuplaşarak haberleşiyor. Ve 1923 yılında ailesinin baskısından kurtulmak ve daha rahat yazabilmek adına Almanya'ya taşınıyor. Ve o sırada Nazilerin Çekoslovakya'yı işgali sırasında Kafka'nın birçok eseri yakılıyor. En önemli eserlerinden olan Dönüşüm, ben şöyle göstermek istiyorum. Dönüşüm kitabında da babasının hayatına yer ettiği etkilerden de bahsediyor. Ve 1917 yılında ağzından bir parça kan gelmesiyle hastaneye gidiyor ve akciğer kanseri teşhisi konuluyor. Bir yıl içerisinde ağır bir grip geçiriyor. Bu ağır gripin neticesinde ses tellerini kaybediyor ve konuşamaz hale geliyor ve en sonunda 1924 yılında vefat ediyor. Anne ve babasının yanına defnediliyor. Daha sonra arkasından da ölse de babasından kurtulamadı deniliyor. Çok hüzünlü bir hikaye ya, okuduğumda da çok tüylerim diken diken olmuştu. Çok orijinal bir yazarımız. Prag'da yaşadığı ev müze haline getiriliyor. Tanışmak için çok sabırsızlanıyorum Franz Kafka'yla. Eminim çok muhteşem bir yazar. Geç kaldığım bir yazar ama keşke demiyorum. Nereden başlasak kar olarak bakıyorum. Lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalınız. Diğer videolarda görüşmek üzere.